Karar. Elif Çakır. İktidarımız mutabık kalmış. AK Parti sözcüsü Ömer Çelik birkaç gün önce yine not tutuyoruz, defter tutuyoruz diyerek parmak sallama tarzında bir açıklama yaptı. Bulunduğu yirmi yıllık aralıksız iktidar makamının ihtişamı bazı gerçekleri görmesine engel olabilir. Dolayısıyla kendisine şu gerçeği hatırlatmaktan büyük mutluluk duyarım. Defter tek taraflı tutulan bir şey değildir. Vatandaşın defter tuttuğu gerçeğini hatırında tutmasında fayda var. Ve daha da önemlisi vatandaşın defteri iktidarın defterini daima alt eder. Çelik'in on beş Şubat tarihli açıklamasında benim dikkatimi çeken asıl yazmak istediğim husus şu sözleri oldu. Kahramanmaraş merkezli depremlerin devletlerin gücü ve kapasitesini aşan bir afet olduğu konusunda herkes mutabık kaldı. Evet, aynen böyle söyledi. Buyurun dikkatle bir kez daha okuyun. Çelik, Maraş merkezli yedi nokta sekiz ve yedi nokta altı büyüklüğündeki iki depremin devletlerin gücü ve kapasitesini aşan bir afet olduğu konusunda herkesin mutabık kaldığını açıklıyor. Herkes. Peki herkesler kim? Birleşmiş Milletler Afet Değerlendirme ve Koordinasyon Ekibi, Birleşmiş Milletler İnsani Durumlar Koordinasyon Ofisi, Uluslararası Arama ve Kurtarma Takviye Grubu, Birleşmiş Milletler Afet Risklerinin Azaltılması Küresel Platformu gibi afetlerle ilgili uluslararası kurumlar bir araya geldiler ve bir değerlendirme yaptılar. Ve Maraş merkezli depremlerin devletlerin gücü ve kapasitesini aşan bir afet olduğu, dolayısıyla iktidarın depremde gösterdiği performansının normal olduğu konusunda mutabık mı kaldılar? Hayır. Eğer böyle bir toplantı olsaydı, böylesi uluslararası bir toplantıdan böyle bir mutabakat çıksaydı, bunu duyuran Ömer Çelik olmazdı zaten. Ayrıca böyle bir mutabık kalmayı iktidar yedi düvele davul zurnalarla duyururdu. Peki Türkiye ne yapabilirdi ki konusunda mutabık kalan herkes kim? Ülkemizin bilim insanları, bağımsız sivil toplum kuruluşları bir toplantı yaptılar ve Maraş merkezli deprem hangi ülkede olsaydı o ülkenin gücü ve kapasitesi yetersiz kalırdı hükmü mü verdiler? Hayır. Böyle bir şey olsaydı iktidar buna dört elle sarılır, bütün televizyonlarla ortak yayına geçerek böyle bir neticeyi ilan ederlerdi. Ömer Çelik'in mutabık kaldı dediği herkes kim? Çelik bu açıklamayı AK Parti Genel Merkezi'nde Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Erdoğan'ın başkanlığında M Y K toplantısı devam ederken yaptı. Dolayısıyla bu durumda Çelik'in mutabık kaldı dediği kişiler AK Parti'nin Merkez Yönetim Kurulu üyeleri ve Cumhurbaşkanı oluyor. Dikkat buyurun. AK Parti'nin Merkez Yönetim Kurulu üyeleri bu deprem bizim devletimizin gücü ve kapasitesini aşan bir afet olduğu konusunda mutabık kalmıyorlar.
Başka başka devletler konusunda mutabık kalıyorlar. Çelik, AK Parti kurmaylarının hangi devletler adına mutabık kaldıklarını açıklamalı. Endonezya mı? Amerika mı? Meksika mı? İtalya mı? Japonya mı? yedi nokta sekiz büyüklüğündeki deprem Maraş merkezli değil de Kansai merkezli olsaydı, Maluku merkezli olsaydı, Orta İtalya merkezli olsaydı, Michoacan merkezli olsaydı, Japonya'nın, İtalya'nın, Endonezya'nın, Meksika'nın, Amerika'nın eli ayağı birbirine dolanır, deprem bölgesine kırk sekiz saat boyunca ulaşamazlar mıydı? Can kayıpları kırk bini aşar, büyük yıkımlar mı olurdu? Çıkıp asrın felaketi, böylesi felakete hazırlıklı olmak mümkün değil diye açıklamalar mı yaparlardı? Yapmayın. Depremde iki haftayı geride bıraktık. Enkaz altında hala insanlarımız varken, insanlarımızın canı yanarken, hayatlarını kaybeden vatandaşlarınızın bedenleri henüz soğumamışken, enkaz altındayken çıkıp kendinizi aklama propagandaları yapmayın. Artık yapmayın. Endonezya'da, Amerika'da, Meksika'da, İtalya'da büyük depremler oluyor. Ama bu kadar hasar vermediğini hepimiz biliyoruz. Bu ülkeyi yirmi yıldır yöneten iktidar yetkilileri en iyi de sizler biliyorsunuz. Depreme dirençli kentler yapsaydınız sonuç böyle büyük bir felaket olmayacaktı. Deprem olacaktı ve bu büyüklükte olsa bile can kaybı ve tahribat bu kadar olmayacaktı. Ülkemizin bilim insanlarına kulak verseydiniz, yirmi yıllık devre iktidarınızda depreme dayanıklı kentler yapsaydınız bu kadar can kaybımız olmayacaktı. Ülkemizin bütün saygın bilim insanları günlerdir Maraş merkezli depremin böylesi büyük bir felakete dönüşmesinin sebeplerini anlatıyorlar. Maraş depremi için iki yıldır yetkilileri uyaran Profesör Doktor Naci Görür, Endonezya'da, Amerika'da, Meksika'da, İtalya'da büyük depremler oluyor ama bu kadar hasar vermiyor. Deprem dirençli kentler yapsaydık depremden korkmayacaktık. Bunlar olmayacaktı. üç beş insan ölecekti ama bu da tesadüf olacaktı diyor. Demek ki Ömer Çelik'in mutabakata vardık dediği devletlerin arasında bu ülkeler yok. O halde hangi devletlerin gücünü ve kapasitesini aşarmış isimlerini açıklasın, biz de bilelim değil mi? Açıklayamazlar. Çünkü açıklayabilecekleri devlet isimleri yok. Çünkü çağımızda devletler kendi ülkelerinde hangi afetler oluyorsa o afetlerde can kaybı olmasın diye gerekli önlemleri alıyorlar. Ülkelerinin afet gerçekleriyle ilgili devlet politikaları var. Sağlam kurallar var. Etkin kurumlar var. Afetlerle ilgili kurumlarının başında liyakat sahibi insanlar var. Devlet kurumları ayakta, yozlaşmış değil. Kamuoyunun karşısına böylesi bir felakete hazırlıklı olmak mümkün değil açıklamalarıyla çıkmıyorlar. İstifa mekanizmasını işletiyorlar, sorumluluk alıyorlar. kırk bin canı toprağa veren bu ülkede sorumluluk alanlar çıkmıyor maalesef.
Bu ülkenin vatandaşları olarak iktidarla bir mutabakata varmamız gerekiyor. İktidar, ülkemizdeki yer bilimcilerin, bilim adamlarımızın aylardır, yıllardır geliyor diyerek uyardığı deprem için hangi tedbirleri aldılar? Anlatsınlar, önümüze belgelerini koysunlar, mutabakata varalım. Jeoloji Mühendisleri Odası Başkanı Hüseyin Alan, iki bin yirmi Elazığ depreminden sonra oda olarak kamusal sorumluluğumuzun gereği olarak bilim insanlarımızdan oluşan bir deprem danışma kurulu oluşturduk. Fay hatlarındaki kentlerimize ilişkin raporlar hazırladık. Maraş'la, Hatay'la ilgili ayrıntılı bir rapor hazırladık. yedi nokta dört şiddetinde deprem olacağını yazdık. Cumhurbaşkanı başta olmak üzere AFAD Başkanlığı'na, Çevre ve İçişleri Bakanlığı'na, valiliklere raporumuzu gönderdik. Uyarımızı yaptık. Ama kimse kulak vermedi, değer vermedi diyor. İktidar bu konuda neler yaptığı konusunda attığı adımları açıklasın, bu ülkenin vatandaşlarını ikna etsin, gereğini yaptığı konusunda mutabık kalsın. Kalabiliyor mu mutabık vatandaşlarıyla, ülkemizin bilim insanlarıyla? Ömer Çelik'in mutabık kalan herkesinin içinde bu ülkenin bilim insanları yok. Bu ülkenin vatandaşları yok. Meslek odaları yok. Sivil toplum kuruluşları yok. Ama Ömer Çelik herkes mutabık kaldı açıklaması yapıyor. Yapıyor vallahi.